4 yaşındaki Saliha Çakır'ı hatırlar mısınız? Saliha, 2019 yılında Kayseri'nin Yenihisar ilçesinde babasının yol kenarındaki bir satıcıdan aldığı narı yedikten sonra hayatını kaybetmişti. Eylül 2021'de yayınlanan adli tıp raporuysa Saliha'nın kimyasal ilaçlar sebebiyle zehirlenerek hayatını kaybettiğini ortaya koymuştu. Raporda çocuğun yediği bildirilen nar kabukları ve nar örneklerinde pestisitler grubundaki maddeler tespit edilmiş olup çocuğun ölümünün tarım ilacı zehirlenmesi sonucu meydana gelmiş olduğu kabulü oy birliğiyle mütalaa edilmişti. Bugünse Avrupa Birliği RASFF sisteminden gelen bir uyarıyla ülkemizde değişen hiçbir şey olmadığını gözler önüne seriyor. Avrupa Birliği Gıda Uyarı Sistemi'nden gelen bildirime göre Türkiye'den Almanya'ya ihraç edilen narlarda kabul edilen sınırların üzerinde tam 4 farklı pestisit tespit edildi. Bu zehirli kimyasalların tespiti üzerine Almanya'da ürünler tam bir aydır piyasadan toplatılıyor. Bugün yapılan yayına göre bir ay önce tespit edilen pestisitler sebebiyle ürünlerin piyasadan tamamen temizlendiği ortaya çıktı. Peki ya biz? Biz bunları yemeye, çocuklarımız ölmeye devam mı edecek?